Bugün bütün kuleler kapışacak. Görmüş olduğunuz gibi burada Gürol Kulesi var. Burada kız bebek sonic Kulesi var. Ve son olarak bebek sonic Kulesi var. Siz kimi tutuyorsunuz yorumlara yazın. Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Gürol. Nasılsınız bakalım canım ailem, iyi misiniz? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi herkes bir kule seçti. Ben arkadaşlar tabii de kendi kulemi seçtim. Gökçe kız bebek sonic Kulesi'ni seçti. Ve Tombiş de arkadaşlar bebek sonic Kulesi'ni seçti.
Hadi bakalım oğlum, göstereceğim sizin gününüzü. Hepinizi var ya öldüreceğim oğlum, öldüreceğim hepinizi.
Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Göreceksin bakalım Tombiş, Gökçe, günü göstereceğim size, tamam mı? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar evimizin yukarısına böyle yumurtalarımız var.
Hadi çok heyecanlıyım.
Yumurtalarımızı korumaya çalışacağız. Hadi bakalım o zaman başlayın. Hemen şöyle arkadaşlar, hemen şöyle bloklarımızı alalım Çalışkan ailesi.
Ay ben kazanmam lazım. Benim kazanmam lazım.
Hemen şöyle yumurtalarımızı korumaya başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk öncelikle arkadaşlar ben böyle yumurtamın etrafını tahtayla kapatacağım.
Oğlum göreceksin ya. Senden daha iyi yapacağım oğlum. Senin manyak kafanı çekeceğim Gürol amca, göreceksin ya.
Ya bak Tombiş, öldüreceğim lan seni, yeter artık be. Aa, ağzı bozuk arkadaşlar bu Tombiş'in ya.
<chuckles>
Neyse hadi bakalım şöyle camlarımızı koyalım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu savaşı ben kazanacağım. Çalışkan ailesi.
İşte bile bir kere ben kazanacağım.
Yorumlar yazın arkadaşlar.
Ben kazanacağım.
Sizce kim kazanır? Ben mi kazanırım? Gökçe mi? Yoksa Tombiş mi?
Asıl asıl yorumları ne yazsınlar biliyor musun?
Oğlum ya soru mu la bu? Tabii ki de ben kazanacağım ya. Anne seni kim kazanacak yani Gürol amca, ben kazanacağım tabii oğlum.
Hadi bakalım göreceğiz bakalım kim kazanacak şimdi. Tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi camlarımızı koydum ve şimdi arkadaşlar buranın etrafına şöyle taştan kapatacağım buraları, şöyle kapatalım bakalım. Tamamdır, şuraları da şöyle kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yumurtam aşırı güvenli oluyor. Yumurtam var ya, kimse kıramaz abicim, kimse kıramaz.
Oğlum göreceksin ya. Senin var ya o yumurtanı kıracağım Gürol amca, göreceksin ya. Görüm lan senin o yumurtadan omlet yapacağım.
Tamamdır Tombiş, göreceksin. O ben de senin o yumurtandan e, sucuk koyacağım böyle, sucuklu yumurta yapacağım senin yumurtandan.
Ya ikiniz de susun. Ben de ben de yumurta yapacağım. İkinizin de yumurtasından kek yapacağım, pasta yapacağım, tamam mı?
Göreceksin sen de Gökçe günlü. Hemen şöyle arkadaşlar zırhlarımızı giyelim. Kaz, baltamızı kazmamızı alalım. Silahlarımızı alalım bakalım şöyle. Bakalım arkadaşlar acaba kimler hazırlanmış, şöyle bakalım. Aa, Gökçe yok etrafta. Tombiş yok. Aa, Tombiş'i gördüm, Tombiş'i gördüm. Hemen şu Tombiş'i vuralım. Al bakalım Tombiş, işini bitireceğim senin.
Anne dur lan, ne yapıyorsun oğlum? Daha yol başlamadı la.
Gel bakalım Tombiş. Öldüreceğim seni oğlum, gel buraya. Oo, Tombiş de bana ateş ediyor.
Oğlum gel bakayım ya. Senin var ya şimdi ağzını sıçacağım oğlum. Senin o kafanı kıracağım Gürol amca. Gel bakayım ya şuraya. Al bakayım şu mermiyi, şunu al bakalım.
Oo arkadaşlar Gökçe'nin Gökçe'nin ikisi ateş ediyor bana.
Sen de şuradan al, şuradan al.
Oğlum var ya siz şimdi görürsünüz. Şöyle Gökçe'nin evine evine şöyle bomba atalım arkadaşlar. Al bakalım.
Aa, olamaz ya, olamaz.
Tam da kafana Gökçe. Tam da kafana.
<laughs> Sen görürsün.
Hop al bakalım şunu da. Ha ha ha.
Sen şimdi görürsün, tamam mı?
Şunu da al bakalım şöyle.
Sen şimdi görürsün.
İşte bu. Kafasına attım tam da.
Aa,
Ha, gizlendim gizlendim. Aa, Tombiş de bana ateş ediyor.
Oğlum al bakayım lan şunu. Şunu da al bakayım lan. Oğlum hepinize mermi.
aa, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Karolun lan. Karol düşman. Al bakayım ne seni Gürol amca. Anne bana seni olamaz.
Al bakalım şunu, Tombiş'i öldüreceğim arkadaşlar. Hemen şöyle gizlenelim. Tamamdır. Şöyle gizlendik arkadaşlar. Bak bak bana ateş ediyor, ateş ediyor. Tombiş'e bak. Al bakalım Tombiş. Aa! Olamaz.
Ha ne oldu lan gördün mü? Tam da senin kafana attım oğlum mermiyi.
Oğlum var ya, al bakayım Gökçe sen de şöyle birazcık.
Aa, aa, olamaz ya, olamaz.
Şöyle ah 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 Tombiş ne yapıyorsun? Aa, arkadaşlar öleceğim öleceğim öleceğim.
Bunlar birbirleri kavga edene kadar ben de yol yapayım şöyle şuraya.
Hayır. Of ya. Düştüm arkadaşlar.
Ya, aa, olamaz.
Tombiş bana vurdu.
Oğlum ne oldu lan? Sana günü gösterdim gördün mü? Sana söylemiştim oğlum seni öldüreceğimi.
Olamaz arkadaşlar. Tombiş çıldırdı. Herkes ateş ediyor Tombiş. Oğlum var ya Tombiş. Sen var ya böyle çok yaşamazsın. Ben sana söyleyeyim Tombiş. Böyle var ya sen zor yaşarsın. Aşağı düşürdüm.
Oğlum lan aşağı düştüm lan şaka yaptım bak buradayım gördün mü lan?
Evet Tombiş öl şimdi, öl.
Oo, kandırdı beni.
Öldüreceğim şimdi Tombiş'i. Öldüreceğim şimdi Tombiş'i.
Arkadaşlar Tombiş kandırdı bizi. Ama ben de hemen şöyle onlar ikisi kapışırken arkadaşlar ben de Tombiş'in adasına doğru gidiyorum şöyle arkadaşlar. Şimdi Tombiş'in adasına gideceğim, ben öldüreceğim valla. Hayır.
Oğlum sen kime geliyorsun ne? Sen kimin adına geliyorsun oğlum? Hayırdır la?
Of arkadaşlar Tombiş fark etti ya. Hmm, o zaman ben de şöyle gizli gizli arkadaşlar Gökçe'nin adasına gideceğim.
Ya of. Hemen şuralara şöyle kurmam lazım.
Aha Tombiş arkadaşlar orada Tombiş'i vuracağım.
Şöyle kurmam lazım.
Tombiş'i vuracağım. Aa, vuramadım.
<laughs> Oğlum sen beni vuramadın. Sen beceriksizsin la. Vuramazsın oğlum beni.
Arkadaşlar Tom hadi Gökçe aşağı düştü.
Aa, olamaz ya, olamaz ya.
Tamamdır. Gökçe aşağı düştü arkadaşlar. Ben de düştüm. Hayır ya. Of ya. Of arkadaşlar gidemiyorum ki. Tombiş vuruyor.
Oğlum hiçbir yere gidemezsin.
Ya şimdi Tombiş var ya, Tombiş var ya çok olmaya başladı, tamam mı?
Benden bir şey hareket edemezsiniz. Hepinizi öldüreceğim şimdi. Hepinizi öldüreceğim oğlum.
Tombiş çok olmaya başladı, çok olmaya başladı.
Hepinizi... Anne aşağı düştüm la.
Heh, sen çok olmaya başladın bir kere Tombiş.
Tamamdır arkadaşlar. Tombiş'i aşağı düşürdüm. Şimdi sıra geldi Gökçe. Gökçe de ben şöyle aşağı düşürelim. İşte bu.
Aa, olamaz ya, of ya.
Şimdi, şimdi arkadaşlar Gökçe arasına gideceğim.
<laughs>
Of Tombiş yapma ya. Niye vuruyorsun?
Oğlum sen bir yere gidemezsin. Sana izin vermeyeceğim. Senin var ya oradan adadan çıkmana bile izin vermeyeceğim ya. Göreceksin oğlum sen kazanamayacağım bu oyunu.
Of arkadaşlar ya Tombiş izin vermiyor.
Aa, oh.
Benim başka taktik yapmam lazım. Arkadan dolanacağım arkadaşlar. Adamın arkasına şöyle gideceğim. Arkadan dolanacağım şöyle Tombiş'in evine doğru gizli gizli ev yapmam lazım.
Babamla gitmem lazım şöyle.
Tombiş ne yapıyorsun? Arkadan Tombiş. Aa, hayır.
Ya aa, olamaz ya.
Oğlum ben de düştüm aşağıya.
Of.
Of ya.
Arkadaşlar Tombiş beni nasıl gördü ya? Of. Nasıl arkadaşlar? O zaman şöyle gizli gizli Gökçe'nin odasına gitmem lazım. Gökçe ne yapıyorsun? İyi misin?
Aa, bu ne yapıyor be böyle?
Al bakalım şu bombayı. Arkadaşlar şöyle tam da Gökçe'nin kafasına.
Aa, sen al be şunları. Al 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 al. Al al al.
Hayır, mermi bitti, mermi bitti. Tamamdır. <laughs> Tombiş aşağı düşürdü Gökçe'yi.
Aa, olamaz ya.
<laughs> Hemen şöyle, hemen arkadaşlar şöyle, şöyle.
Of.
Ya Tombiş!
Oğlum bak bak senin zırhlarını kırdım gördün mü la? Bak kafalarını kırdım la.
Of arkadaşlar ya Tombiş benim zırhlarımı kırdı.
Oğlum Tombiş yeter artık yeter. Sen çok oldun Tombiş.
Benim evime gelmeye çalışıyor Tombiş.
Sen var ya Tombiş.
Şöyle aşağı düşürdüm Tombiş'i.
Sen çok oldun. Sen çok oldun Tombiş.
Ah.
Ben de senin şöyle adına doğru gideceğim Tombiş. Göreceksin. Vurma Gökçe vurma. Hayır hayır vurma vurma.
Ah.
Ah, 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 kaçtım kaçtım.
Ah, vuracağım bir kere.
Ah, düşmedim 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 ama ben seni düşüreceğim.
Vuracağım, vuracağım. Ya olamaz ya. Of. Aa, olamaz.
Ay işte bu.
Oğlum sen benim adıma mı geliyorsun ya? Şuna bak çakala bak sen. Gizli gizli benim adıma gelmeye çalışıyor ya. Oğlum senin var ya sen hayırdır oğlum sen hayırdır la. Ha, hayırdır oğlum. Al şuna bir tane bomba atayım da görsen.
Oh arkadaşlar Tombiş bana bomba atıyor. Ama ben şimdi Gökçe şurada atacağım. Gökçe Tombiş senin adına geliyor. Bana saldıracaksın, git Tombiş'e baksana sen.
Aa ya olamaz. Aa Tombiş.
Oğlum bekle şöyle hemen şöyle gizli gizli yapayım. Anne ne yapıyorsun? Ne selamünaleyküm. Al bakayım şöyle.
Aa, selamun aleyküm sana,
Aşağı düştüm.
Arkadaşlar Tombiş aşağı düştü.
selamun aleyküm.
Ben o sırada hemen Tombiş'in adasına şöyle gideyim. Hadi lütfen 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 hızlı hızlı gideyim arkadaşlar. Şöyle tamamdır hadi. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Vurma Gökçe vurma, Tombiş adasına gidiyorum. <laughs> Hayır ya.
<chuckles> Ya hayır, bir kere olmaz.
Oğlum var ya arkadaşlar çok az kalmıştı.
İzin vermeyeceğim.
Tombiş'in adasına gitmeme çok az kalmıştı ya. Nerede Tombiş? Oo, Tombiş arkadaşlar benim odama geliyor. Allah bakayım şunu.
Oğlum lan mermi babama geldi lan. Babama geldi mermi. Oğlum lan ne yapıyorsunuz ya?
Ya, aa, ya Gürol ya.
Al bakayım tamamdır, Gökçe düşürdük arkadaşlar.
Of.
Sen bana vurdun Gökçe. O yüzden ben de sana vurdum. Gel bakalım Tombiş.
Ya of ya.
Şimdi seni yakmaya geliyorum oraya. Şöyle hop yere yatalım arkadaşlar, tamamdır. Merhaba Tombiş, selamünaleyküm. Al bakalım şunu. Yandın mı Tombiş?
Oğlum lan yanıyorum lan. Popom yandı anne. Popom yandı lan. Popom yandı. Anne aşağı aşağı düştü ya.
Of arkadaşlar orada ben blok var zannettim, aşağı atladım. Neyse neyse arkadaşlar. Şimdi Gökçe nerede? Gökçe nerede? Gökçe burada arkadaşlar. Şöyle Gökçe yolu yapsın. Ben de arkadaşlar oradan gideceğim. Şu anda beni görmüyorlar.
Onu şöyle koyalım bakalım. Bir, iki, üç tamamdır la. Gürol geliyorum. Anne yandım lan yandım. Anne aşağı düştüm.
Ya aa, olamaz ya.
Arkadaşlar ikisini de aşağı düşürdüm. Taktik yaptım çalışkan esi.
Of.
Şimdi Gökçe'nin adasına buradan yol yapacağım arkadaşlar. Gökçe kendi elleriyle kuyusunu kazdı zaten. Hemen şöyle yapalım bakalım hadi.
Oh, ne yapıyor bu ya?
Hadi hadi hadi. Merhaba Gökçe. Nasılsın, iyi misin bakalım?
Aa, aa, olamaz, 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 olamaz.
Al bakalım şöyle. Yaktım.
Ah, aa, olamaz.
Ah Tombiş nereye gidiyorsun? Arkadaşlar Tombiş Tombiş yemeği de benim. Tombiş yemeği gidiyor. Tombiş gidemezsin lan. Gidemezsin. Al bakalım Tombiş. Al bakalım.
Oğlum öldüm la. Anne öldüm la.
Arkadaşlar Tombiş benim adamın yumurtasını kırmaya gelmiş.
Aa, olamaz Tomiş.
Hain dondom.
Tomiş'in oda evine gireceğim. Tomiş'in evine gireceğim. Hayır olamaz.
Yak onu yak hadi, bitir onun işini.
Aa, olamaz ya.
Oğlum sen kimsin lan? Gel bakayım Gökçe o saçını başını yolarım ha.
Of.
Benim yumurtamı kıyamazsınız oğlum.
<chuckles> Kıracağım bir kere.
Arkadaşlar hemen şöyle koyalım şöyle.
Omlet yapacağım senin yumurtandan.
Tombiş bak gizli gizli geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü bak orada tam da. Ama şimdi onun işini bitireceğim. Al bakalım Tombiş. Hadi. Oh ölmedi lan.
Oğlum benim adım çocuğum oğlum. Benim adım Rambo, sonra öldüm ölüm. Al bakalım Gürol amca, öldürdüm seni de gördün mü?
Arkadaşlar Gökçe geliyor, Gökçe geliyor, Gökçe geliyor, Gökçe'yi aşağı düşürdüm.
Hayır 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 ya.
Hadi tamamdır. Onu aşağı düşürdüm.
Olamaz ya. Of.
Şimdi bakalım başka kim var?
Ya yeter artık, siz çok fazla olmaya başladınız, tamam mı?
Başka kim var? Tombiş nerede lan? Aa Tombiş'in adasını yaktık arkadaşlar. Al bakalım Tombiş sana bir sürü bomba. Şunu da al bakalım şöyle. Şunu da al bakalım şöyle.
Oğlum kafama geliyor. Dur lan yapma lan. Oğlum yandım lan. Oğlum kafama geliyor. Kafama geliyor. Anne. Oğlum, oğlum, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Oğlum gel Sen kimsin ya? Öldürdüm seni gördün mü?
Arkadaşlar bunlar çok güçlü, ne yapmamız lazım bizim? Aa, Tomuş geliyor. Tomuş geliyor.
Senin önce yumurtanı koruman lazım.
Tomuş, Tomuş. Görüşürüz. Tomiş'i de aşağı düşürdüm. Gökçe nerede? Aa, Gökçe yok arkadaşlar.
Senin odandayım akıllım. Nerede olacağım?
Ne?
Şöyle senin yumurtanı kırayım.
Ben... Hayır, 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 hayır.
Hadi hadi yumurtanı kırayım. Evet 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 evet. Ya hayır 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 hayır.
Hayır, hayır, hayır olamaz.
Hayır yumurtasını kıracağım. Yumurtasını kıracağım.
Arkadaşlar, hayır arkadaşlar, olamaz.
Aa, kıracağım ya.
Oo, Çalışkan ailesi.
Olamaz ya. Olamaz.
Bunlar beni öldürmeye geliyor.
Ya of ya of.
Tommy sen de git lan aşağıya bakayım. Düş lan aşağıya. Sen düş bakayım aşağıya Gökçe şöyle. Oh, düşüremedik arkadaşlar.
Ya dur ya of.
Oh, Tombiş'in arasına gitti Gökçe.
Aa, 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 oley.
Tombiş hadi kır, öldür onu Tombiş, öldür onu.
Ya hayır hayır hayır.
Oğlum la bırak la yumurtamı. Bu yumurtamı bırak la. Al bakayım la.
Ya of olamaz ya.
Sen kimsin oğlum benim yumurtamı kırıyorsun?
Ya of ya.
Kimsin la? Sen de gel bakayım. Hayırdır la? Hayırdır. Hayırın oğlum hayırdır oğlum.
Arkadaşlar Tombiş çok güçlü ya. O Gökçe sen nereye geliyorsun?
Aa, olamaz olamaz ya olamaz ya lütfen geleyim lütfen.
Sen nereye geliyorsun Gökçe? <laughs> Görüşürüz.
Ya of ya of.
Benim adama kimse gelemez. <gasps> Benim zırhlarım kırılmış. Bak bak hiç haber de vermiyorlar arkadaşlar. Şunlara bakın. Neyse ben şöyle yeni zırhlarımızı giyelim.
<gasps> Aa benim de zırhlarım kırılmış.
Şöyle mermimizi yenileyelim.
Şöyle.
Nerede bunlar arkadaşlar? Bak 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 Tombiş'e bak Tombiş'e. Ne yapıyorsun, ne sonunda?
Hani sana ben mi oturayım ne yapacağım ya? Gel bakayım şöyle sen.
Arkadaşlar bunlar var ya çok olmaya başladı ha. Baba yandı yine salak ya. Vallahi arkadaşlar al bakayım aşağı düş şöyle.
Oğlum aşağı niye düşürdün? Gidecektim Gökçe yumurtasını kayacaktım valla.
Arkadaşlar ben de şöyle Gökçe'nin yumurtasını kırmaya geliyorum.
Ya ne? Aa, yeter artık sen çok oluyorsun ama.
Al bakalım Gökçe şöyle. Al bakalım.
Sen çok oluyorsun.
Hayır öldüm.
Öl hadi sen öl hadi öl.
Öldüm. Olamaz. Lan Tombiş.
Ah, olamaz.
Lan Tombiş sen nereye geliyorsun?
Oğlum sen yumurtanı kıymaya geliyordum. Niye geleceğim?
Arkadaşlar oğlum bunların ikisi birlik oldular. Ya bak ama siz hile yapıyorsunuz ya, takım oldunuz siz. Bak takım olmak yok, tamam mı? Yasak.
Ya ne takım olacağım be Allah Allah.
Şöyle. Aa, aşağı düştüm.
Seni ben düşürdüm ha. Sen gördün mü gününü?
Arkadaşlar nasıl düştüm aşağıya ben?
Şöyle.
Nerede?
Ben de o sırada.
Nerede bu? Tombiş arkadaşlar Gökçe yumurtasını kırmaya gidiyor.
Ben de o sırada.
Hadi bakalım. Tombiş hadi kır onu.
Ne? Ne? Aa, aa, kır,
Tombiş kır hadi onu.
Kıracağım la ben de.
kıramaz.
Şöyle şöyle. Anne bırak da beni.
Kıramazsın.
Bırak da beni.
Kıramazsın.
Bırak oğlum beni.
Kıramazsın.
Bırak beni.
Kıramazsın dedim.
Arkadaşlar tamamdır.
Kıramazsın.
Gökçe Tombiş orada kavga ederken ben de gideyim şöyle Tombiş'in yumurtasını kırmaya gittim arkadaşlar.
Kıramazsın benim yumurtamı kırmasına asla izin vermeyeceğim. Böyle.
Şöyle gidelim bakalım Tombiş'in yumurtasını kırmaya.
Oh. Oh be, oh be, oh be.
Şöyle hadi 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 lütfen kıralım arkadaşlar.
Ah. Aa, olamaz.
Kıralım şunu Gökçe, hadi hadi hadi. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. İşte bu, kırdım. Tombiş kırdım.
Ya aa.
Oğlum la nasıl kırdın lan? Nasıl kırdın oğlum la? Oğlum nasıl kırdın la? Benim yumurtamı kırdınız mı şimdi?
Evet Tombiş eğlendi. Tombiş eğlendi. Bir şey yapamazsın Tombiş. Şimdi Gökçe'yle bir tek tek kaldık.
Aa, olamaz. Hayır, asla izin vermeyeceğim.
Gel bakalım Gökçe.
Asla izin vermeyeceğim.
Tombiş yapamazsın Tombiş.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Hile yapıyorsun bak Tombiş.
Bana la kıyacağım oğlum. Gökçe yumurtasını kıyacağım la. Bırakın la beni. Valla kıyacağım la Gökçe yumurtasını.
Ya kırma benim yumurtamı ya. Ya kırma.
Kıyacağım la. Ana bırak la beni bu ya.
Arkadaşlar şöyle Gökçe'yi öldürelim hemen. Aa, hayır olamaz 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 olamaz.
Aa, öldürürsün. Bekle öldürürsün. Aa, aa, olamaz.
Aa, tamamdır, öldürdüm. Hayır yanıyorum, öleceğim. Arkadaşlar ah, ah, git git peşinden manyak. Git arkadaşlar.
Ya, ah, ya göstereceğim şimdi ben sana.
Hayır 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 kıracağım kıracağım arkadaşlar. Hadi hadi şöyle hemen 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 kıralım arkadaşlar, tamamdır.
Ya hayır bırak ya bırak.
Hadi hadi.
Yumurtamı bırak lütfen.
Hayır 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 kırıyorum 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 hadi.
Aa, aa, hayır ya.
Kırdım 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 kırdım.
Olamaz ya. Olamaz.
Bu oyunu ben kazandım.
Aa, olamaz.
Oğlum ya nasıl Gürol amca da. Oğlum ben senin yumurtanı kırdım, gördün mü?
Yo Tombiş, ben senin yumurtanı kırdığım için sen diskalifiye oldun ve oyunu kaybettin. Artık kırsan oyununda bile değil.
O zaman gel de seni öldüreyim şöyle.
Ya of ya, of ya.
Gel bakayım sen şöyle.
Arkadaşlar oyunu ben kazandım görmüş olduğunuz gibi. Hem Tombiş'in yumurtasını kırdım hem de Gökçe'nin yumurtasını kırdım. Ne oldu size söylemiştim ben bu oyunu kazanacağımı.
Aa, ya, Tomiş ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Tomiş? Niye aşağı atıyorsun beni ya?
Tombiş arkadaşlar Gökçe aşağıya attı. Neyse bakalım canım alem. Bugünkü maceramızın sonuna geldik.
Olamaz ya.
Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu kapışmayı ben kazandım. Ve iki tarafın da yumurtasını kırmayı başardım arkadaşlar. Onlar orada kapışsın.
Aa.
Tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı çalışkan ise. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur. Amin. Bak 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 benim gizli gelmiş benim yumurtamı kırmaya çalışıyor.
Ya of ya, of ya, git ya, git, tamam mı?
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Oğlum gelin ya, hepinizi öldüreceğim sizin ha.
İntikam alacağım senden çok kötü. İntikam, intikam.
Ya ne intikamını alıyorsun kardeşim? Oyun bitti. Bu oyunu kazanan kişi ben oldum.
Ya git, git, git.
Hadi bakalım görüşürüz canım alem. Bay bay.